Merhabalar, iyi günler. Daha önceden doğrudan teminin EKAP'a girişiyle ilgili video yapmıştım. EKAP arayüzü değişti tabii ki, biliyorsunuz. Artık 1 Ağustos 2025 tarihinden itibaren EKAP zorunlu hale geldi. Şimdi ise daha önceki videomdaki rol verme, rol atama gibi işlemler platform üzerine yapılıyordu ama arayüzdeki değişti. Elektronik kamu alımları platformu oldu. Burada e-imzanızı kullanabiliyorsunuz. Şimdi bir giriş yapalım ilk önce. E-imzayı ben açtığımda direkt geliyor. E-imzanızın pin kodunu girdiğinizde eğer burası çıkmıyorsa, sizin açtığınızda bu ibareler çıkmıyorsa bilgisayarınızda Aksinger burada Aksinger.com'dan indir diyor. Buraya tıklayarak buradan kurumsal kullanıcılar için Aksinger buradan indirebilirsiniz, kurabilirsiniz. Ayrıca Aksinger'i kurduğunuzda şöyle uzantılara gelirsiniz. Uzantıları yönet dediğiniz zaman Aksinger şu alanın açık olması gerekiyor. Yoksa yine e-imzanızı ve buradaki EKAP'ta da girişi yine kullanamazsınız. Ona da dikkat etmeniz gerekiyor. Buraya ben pin kodunu yazarak normal e-imzamın girişi yapıyorum. Burada geldiğinizde idarelere tıklıyorsunuz. İdarelere geldiğinizde şu idarenin altında yeni kayıt, idare kayıt var ve platform sorumlusu. Eğer hiçbir şeyiniz yoksa yeni kayıt yaparak EKAP'a giriş yapabilirsiniz. Platform sorumlusu başvurusunu buradan yapabilirsiniz. EKAP'ın eski arayüzüne geçebilmek için buradaki aktif tuşuna şuna bastığınızda şurada işlemlere devam et butonuna bastığınız zaman oraya gidersiniz. Şimdi oraya geçmeden az önce idareyi ben tıkladığımda iki tane ibare açılmıştı. Ama şimdi buraya aktifi tıkladığımda idare detayı, kullanıcı bilgilerim, idare kullanıcıları, platform sorumlusu başvurusu hepsi açıldı. Burada kullanıcı bilgilerimde benim kullanıcı bilgilerim, yani ki girdiğiniz kullanıcı idare kullanıcılarına dediğinizde burada toplu rol atama da yapabilirsiniz. Yeni kayıt diyerek de herhangi kurumda bir kişiye yeni, şuradan yeni kayıt dersiniz. Adını, soyadını, oradan sonra telefon numarasını, rol ver. Yani platform sorumlusu mu, doğrudan temin sorumlusu mu olacak, iade sorumlusu mu? Aynı olarak rolü geri almada buradan yapabiliyorsunuz. Yani daha önce eğer diyelim ki kurumunuzdan herhangi bir kişi gitti.
Kurumumuzdan herhangi bir kişi gitti. Buradan güncelle bölümüne girerek buradan rolünü geri alabiliyorsunuz. Veyahut da herhangi başka bir rol de verebiliyorsunuz. Eğer şuradan aktife tıkladığımızda işlemlere devam et dediğimizde şu anda biz eski EKAP'ın arayüzüne gelmiş olduk. Buradan doğrudan temin, doğrudan temin kayıt, yani herhangi bir doğrudan temin aldığımız zaman aynı şekilde doğrudan temin kayıt diyoruz. Bunu daha önceki videomda göstermiştim. Nasıl giriş yapılıyor, fiyat alınacak mı? Hayır diyoruz. Aynı şekilde diğer videoda var. En son burada girmiş olduğunuz mal ve malzeme alımı neyse en sonunda onun önceki videoda anlattığım gibi ne yapıyoruz? Bir çıktısını alarak ödeme yaptığımızın arkasına eklemiş oluyoruz. Burada kısa bir video yaptım ben. Sadece EKAP'ın eski arayüzüne nasıl gelir, nasıl girilmez o konularla ilgili. Eğer ihale işlemi yapacaksa ihale kaydı işlemiyle buradan zaten devam ediyorsunuz. Daha önceki girmiş olduğunuz doğrudan temin bilgilerini doğrudan temin kumulatif bilgilerine tıkladığınızda 2025 veya 2024 tümü dediğinizde burada geliyor. Ben bir sadece Temmuz ayında bir giriş yapmışım. Burada gösteriyor bunu. Bir de Nisan'da yapmıştım. Detayını göster dediğinde aynı şekilde böyle detayını da burada gösterir. Destis numarasıyla bütün hepsini görmüş oluyorsunuz. Geçmiş yıllara da ait bilgileri eğer görmek isterseniz buradaki sadece tarihi değiştirdiğinizde, yılı değiştirdiğinizde aynı şekilde daha önce girmiş olduğunuz bütün bilgileri de görmüş olursunuz. Bu videom bu kadar. Sadece EKAP'ın arayüzüne giriş, rol verme işlemleri gösterdim. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Eğer aklınıza takılan bir şeyler varsa videonun altına yazabilirsiniz.